Herkese merhaba. Hakmar Express T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Tatlıcı Anne Kıymet Özcan. Bu hafta saray muhallebisi yapacağız. Çok lezzetli, bir o kadar da kolay bir tarif. Buyurun hemen yapımına geçelim. Uygun bir tencereye bir litre sütümüzü alalım. İçine iki adet yumurta sarısı ekleyelim ve çırpma teliyle yumurta sarıları iyice kaybolana kadar karıştıralım. Devamında altı yemek kaşığı un ekleyelim ve çırpmaya devam edelim. bir yemek kaşığı tepeleme pirinç unu, bir yemek kaşığı nişasta ve bir su bardağı şeker ekleyip karıştıralım ve sonrasında ocağımıza alalım. İlk on dakika sürekli karıştırarak pişirdiğimiz muhallebimizi daha sonra orta ateşte karıştırarak pişirmeye devam edelim. Koyulaşmaya başladığında ocağımızı kapatalım ve içine bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ekleyelim. Tereyağı eriyene kadar karıştıralım ve uygun bir borcama tatlımızı dökelim. Yarım saat oda ısısında beklettiğimiz tatlımızın üzerine rondodan geçirilmiş yarım su bardağı kadar ceviz ekleyelim ve bir saat buzdolabında dinlenmeye bırakalım. Bir saatin sonunda saray muhallebimiz artık hazır. Üzerini çilek dilimleri, toz antep fıstığı ile süsleyebilirsiniz. Tatlılarımda kullandığım tüm malzemeleri sizler de Hakmar Express mağazalarımızdan çok uygun fiyatlara alabilir, evinizde şahane bir saray muhallebisi hazırlayabilirsiniz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, eğer abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Afiyetler olsun, hoşça kalın.